Merhabalar efendim. Başka kitaba lüzum yok. Mekki Efendi. Ahmet Mekki Efendi büyük alim ve veli, kendisi Kadıköy müftüsü ve katibi de Abdüllatif Uyan abi. Müftülük katibi olarak yanında çalışıyorum diye anlatıyor. O zaman yirmi yaşlarındayım. Üniversitede okuyorum. Bir gün müftülüğe bir zat geldi. elli yaşlarında gayet vakur, heybetli bir kişiydi. Seyitlere benzettim. Sonradan öğrendim ki gerçekten seyid imiş. Hatta Abdülhakim Efendi Hazretlerinin yeğeni Senatör Faruk Işık Bey Efendi'ymiş. Ahmet Mekki Efendi'ye çok saygılı davrandı. Bu benim dikkatimi çekti. Bir miktar sohbet ettiler. Sonra asıl geliş sebebini arz etti. Dedi ki efendim, dini konularda bir kitap hazırladım. Şu anda baskıya hazır vaziyette, matbaaya vermeden önce zat-ı alinizin de tasvibini ve duasını almak istemiştim. Ben işimi bırakıp dikkat kesildim. Ne cevap verecek acaba diye. Buyurdu ki lüzum yok, sakın bastırma onu. Ve ekledi. Tam ilmihal Saadet-i Ebediye kitabı varken başka kitaba lüzum yok. Çünkü ben o kitabı inceledim. Her şey var onun içinde. Yırt at o yazdıklarını buyurdu. Faruk Işık Bey de edeple peki efendim dedi. Nasıl emredersiniz dedi. O günü de hiç unutamıyorum. Müftülük büyükçe bir odadan ibaretti. Bir köşesi bölünmüş, hademe için ayrılmıştı. Hademe yaşlıca, oldukça kilolu, çirkin, üstelik de pasaklı bir kadın. Üstü başı, elbisesi kir içinde, din ile de ilgisi yok. Vazifesi odayı temizlemek, çay yapmak. Ama Mekki Efendi onun yaptığı çayı da içmiyor. İçmediği için de yapamaz oldu sonraları. Mübarek çay içmek istediğinde veya misafir geldiğinde bana bakardı hemen. Anlardım, ok gibi fırlardım. İki sokak ileride bir kahvehane var. Koşarak gider, uçarak getirirdim çayları. Ne güzel günlerdi ya Rabbi. Bazı sevdikleri, efendim bu kadını işten çıkarsanız, şöyle Müslüman eli yüzü temiz genç bir erkek hademe alsanız olmaz mı dediler. Cevap, hayır buyurdu, hayır ben bunu yapamam. Rızka mani olanın rızkını Allahu Teala keser ve dokunmadı o kadına efendim. Fi emanillah.